Hadi çocuklar, tatile gidiyoruz.
Aa, tatil mi? Tatil, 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 tatil. Tam benim elimi. Bulgaristan. Bulgaristan.
Evet, kapı kilitlendi. Evet. Doçent Doktor Sinem Şahin tatile gider. Tatili hak etti artık. Çok yoğun bir çalışma. Çantayı da aldı. Evet. Arabasına doğru. Yol nereye? Nereye götürürse oraya, değil mi?
Bulgaristan.
Bakalım.
Alp'cim skuterını yerine koy çabuk.
Hadi oğlum, skuterını yerine koy. Çabuk ol. Çabuk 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 çabuk. Topunu koy, skuterını koy. Çabuk.
Hadi bakalım. Bak neyse burada. Burada. Anne. İçme başına. Merhaba. Kameranın yüzü
Çok güzel şu baksana Marmara Ereğlisi'nde. Belediyesi.
Aynı anda zıplayalım. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Sen zıplayamadın ki. Şu an neredeyiz bu biz?
İpsala.
İpsala'dayız arkadaşlar. Bakın İpsala çok küçük bir şehir. İstanbul'un değerini bilin, tamam mı?
Baba! Buraya gel.
Şu an İtalya'dayız. Ama ben dağa çıktım. Ben de bir on the ground yapayım. On the ground.
Ben şimdi Ben şimdi yürüyüşümü yapacağım.
On the ground.
Çekilin. Çekil üstüne. Şimdi yürüyeceğim. Ham ham ham.
Evet sevgili arkadaşlar, şu anda Yunanistan'da İpsala sınır kapısındayız ve uzun bir kuyruk var. Kuyrukta tanıdık birilerini gördük. Evet, merhaba merhaba efendim.
Merhaba, merhaba.
Nereye gidiyorsunuz? Sizinle biraz röportaj yapabilir miyiz? Biz Üniversite TV'den.
Arabik, Surik, Surik, Kaçakik.
Suri kaçak diyorsunuz. Evet, nereye gidiyorsunuz? Biraz bahseder misiniz?
Caciki, Baklavaki.
Allah Allah.
Suriye.
Suriye mi gidiyorsunuz?
Evet.
Peki, peki. Evet, neler hissediyorsunuz? Uzun bir süredir kuyruktasınız.
Burada bella.
Allah Allah. Evet, siz ne diyorsunuz?
Baba sinek gelmesin diye kolumda kulağına döktük.
Peki, aferin, aferin.
Burada sinek istilası var. Destek gönderin.
Peki, evet.
Sinek istilası.
Siz ne diyorsunuz? Beyefendi, neler hissediyorsunuz? Şu anda Türkiye'yi terk ediyorsunuz. Yunanistan'a doğru gidiyorsunuz. Alalım duygularınızı.
İçeride sinek.
Beyin göçü var.
Şu an çok üzgünüm çünkü içeriye sinekler bastı.
İçeriği sinekler bastı. Vay anasını sayın seyirciler.
Acil destek gönderin. Evet.
30 kişilik destek lazım buraya sinek avcıları.
Evet.
Peki, hadi bakalım. Dur. Gel. Gel, gel. Topla şöyle. Heh. Dur. Tamam.
Çekil hayatım, çeksene.
Evet sevgili izleyenler, şu anda İpsala sınır kapısındayız. Saatlerdir bekleyiş sürüyor. 9 günlük bayram tatili ciddi bir trafik oluşturdu. Şu anda 10 kilometreye yakın bir trafik var. 4-5 saattir burada vatandaşlar bekliyor. Sinirler iyice gerildi. Türk tarafında işler biraz hızlı ilerliyor ama Yunan tarafında işler biraz yavaş ilerlediği için bu uzun kuyruklar oluşuyor. Ciddi bir sıkıntı ve stres var vatandaşlarda. Bayram tatili daha başlamadan bir çileye döndü. Bunun dönüşü nasıl olacak düşünülüyor ve ciddi bir problem oluşturuyor. Evet sevgili izleyenler, vatandaşlar burada sıkılmış ve sıcaktan gerilmiş bir vaziyette. Son gelişmeleri size an be an aktarıyorum.
Zaten girdi videoya. Sanıyorum.
Evet, göster göster. Evet, şu anda bir vatandaş sıcaktan kusuyor. Muhtemelen güneş.
Midesindeki şeyleri sıçamadığı için ben yürüyeceğim.
Sen de koş.
Yürüyeceğim.
Hadi. Evet, sınıra doğru koşan iki tane vatandaş. Evet, Mekselina'yı yakala. Mislina yakala Mekselina'yı.
Baba tut. Tut şunu, ben yakalayayım.
Çabuk yakala onu. Koş yakala onu.
İpsala sınır kapısı tam bu dansı yapmalık bir sınır.
Koş yakala.
Dın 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 dın. Hola hola. Sıkıya bonjour. Hola hola. Sıkıya bonjour.
La la. Sandal.
Mislina!
Seni çek.
Pala pala.
Ben fırlatmaca.
Sandalye. Pala sala.
Aslan kral! Woo! İşte ben bir atarım, şey yeterliyim oraya gider.
Başladık.
Başla.
Yuhu! Bayramınız kutlu olsun. Türkiye'ye tekrar gelin.
Türkiye'ye tekrar gelin. Annem geliyor. Türkiye'ye tekrar gelmeyi unutmayın. Türkiye'ye tekrar gelin. Ve anne, sen burada 3 gün kalacaksın. Sınırın bu. Görüşürüz. Hadi binin. Hadi binin. Hadi binin çabuk.
Evet sevgili izleyenler, zor da olsa gümrük sahasına girdik nihayet. Şu anda burada da bir sıra var. Burada pasaport işlemleri, araçla gidenler için araçlarına sigorta, yani yeşil sigorta ve harç pulu alınacak. Harç pulundan sonra polis kontrolü ve daha sonra Yunan tarafına geçeceğiz. Gelişmeleri size bir bir aktarmaya devam edeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz bu yerde araçların sigortaları yapılıyor ve 15 günlük sigorta 47-25 galiba euro. Bir aylık alırsanız 58-59 euro civarında buradan araçlarınızın sigortalarını yaptırabiliyorsunuz. Evet, bu gördüğünüz cihazdan yurt dışı çıkış pulu alıyoruz. 7 yaşından küçükler puldan muaf, 7 yaşından büyükler pul alıyor. Burada kişi başı 150 lira karşılığında pullarımızı alıp polis kontrol noktasına geçeceğiz. Evet, 450 lira karşılığında 3 adet yurt dışı çıkış pulumuz buradan geldi.
Hepsine geldi.
Evet Alp, kaç tane harç pulu aldık?
3.
3 tane. Bir tanesi anne, bir tanesi baba ve bir tanesi de Mislina için. Evet, pullarımız hazır mı, harç pullarımız?
Harç pullar hazır.
O zaman doğru nereye? Polis kontrol noktasına.
Neyse.
Evet, şu anda 16 plakalı araçları görüyorsunuz. Evet, hemen soralım. Plakaların çoğu 16, neden?
Misafirlik diyelim.
Gidiş mi geliş mi?
Şu an gidiyoruz.
Gidiş, evet, akrabaları ziyaret edeceğiz değil mi?
Misafirliğe gidiyoruz. Evet, ziyaret edeceğiz, evet. Bayram ziyareti.
Göçmenlerin çoğunluk Bursa'da olmasından kaynaklı sanırım.
Muhtemelen öyle. <laughs>
Evet, muhacir göçmenlerimiz bir dönem Yunanistan'dan, Bulgaristan'dan.
Uzun saatlerdir bekliyoruz. Öğlenden beri buradayız yalnız.
Değil mi? Evet, bu çile kuyruk noktasında ne diyorsunuz?
Herkes şikayetçi. Daha hareketli olabilirdi yani. Daha iyi olabilirdi ama her bayram böyle oluyor. Ya da yaz tatillerinde.
Sanırım bu taraf dört koldan işliyor. Yunan tarafı iki gişe olduğu için bu kuyruk oluyormuş. Öyle söyleniyor.
Olabilir. Olabilir. Geçince fark edeceğiz, göreceğiz.
Evet, geçince bakacağız hep beraber. İyi yolculuklar, iyi bayramlar.
Tamam, teşekkürler. Görüşürüz.
Hani?
Evet, bekleyiş gün sonuna kadar sürdü. Buradaki personel vardiya değişti. Artık gececi vardiyacılar geldi ve onlar işleri biraz daha hızlı hallediyorlar. Çünkü işe daha yeni başlamanın heyecanıyla bakalım Yunan tarafına geçince bizi neler bekliyor. Evet, dikkatinizi çektiyse plakaların çoğu Bursa plakalı. Nedeni de eski zamanlardan çok fazla muhacirin Bursa tarafına yerleşmesinden dolayı bayram tatillerinde akrabalarını ziyarete gidiyorlar. Gelişmeleri size aktarmaya devam edeceğiz.